Yaşadığım her şey tesadüf değilmiş gibi geliyor bana. Sanki her şeyin bir anlamı varmış gibi.
Ya da ya gerçekleri vereceksin ya sevdiklerini feda edeceksin.
Arıza yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Arıza dizimiz asla final olmasın, uzun süre ekranlarda kalsın isteyenler kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Diziye yeni gelen karakterimiz ihtiyar adam Safir, Ali Rıza'yı almaya geldi. Bunların başında da Muzaffer vardı. Ali Rıza uyandığında ise karşısında Safir'i gördü. İhtiyar Ali Rıza'dan bilgi istiyor. Safir'in Ali Rıza'ya ilaç verdiğini gördük ve bu ilaç Ali Rıza'yı zehirledi. Safir'in gelişiyle ortalık daha da karışacak. Büyük bir ihtimalle ihtiyar Ali Rıza'dan babası hakkında bilgi öğrenmek istiyor. Bu bölümde çok önemli sahneler izleyeceğiz. Çünkü ihtiyar Ali Rıza'yı sevdikleriyle tehdit etti. Haşmet Ağa hala kızını kurtaramadı. Bu videomuzu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve Arıza dizisi hakkında en doğru analizlerden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirim açmayı unutmayın.